Umut Evirgen, Tuba Büyüküstün ile ilişkisini noktaladıktan sonra oyuncu Melisa Şenolsun ile yeni bir aşka yelken açmıştı. Ünlü çiftin beraberlikleri sona erdi. Şenolsun ve Evirgen, sosyal medya hesaplarından birbirini takip etmeyi bıraktı. İkili, henüz birlikte yer aldığı fotoğrafları ise silmedi. Daha çözemedim Melisa Şenolsun, aşkı nasıl tanımlarsın? Sorusuna, aslında tanımlayabilecek kadar da çok aşk sığdırmadım hayatıma. Henüz tam anlamıyla çözebilmiş değilim aşkı. Duygu yoğunluğu yüksek, hormonal bir durum diyelim yanıtını vermişti. Kaynak bağlantısı, en son haber ad blog test.